Bugünkü şöyle düzeltelim, şuraya bir kalem çıkışı çıkınca şey yapamıyoruz. Şeyimizde KPSS'deki puan türlerini anlatacağım ben size. Yani bu çok sıklıkla sorulan sorulardan biriydi. Şimdi bizim mesela bir hemşirelik öğrencisi veya ebelik öğrencisi veya atıyorum bir herhangi bir sağlıkla alanla ilgili bir öğrenciysen bizim dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, bakın çift seneler. Yani örnek veriyorum 2022, tamam mı? Bu senin KPSS senen. Ve 24. Önümüzde ne var? 24 var veya 26 var. Tamam mı? Şöyle silelim. Şurayı. Yani bizim işimiz aslında 2000 şurada silgiye geçiyorum. Hı. 2024 ve 26'da. Şimdi sen 2024'te mezun olmayacaksan, yani örnek veriyorum 2025'te mezun olacaksan 2024'teki KPSS iyi çalışman gerekmektedir. Çünkü mezun olduğun sonra 2 sene bekleyeceksin. Düşünsene, sınava girmemişsin 2024'te, 2025'te mezunsun Haziran ayında. En yakın sınav 2026'da, bazen bir seneye kadar siz aklıma getirin, bekleme olabiliyor. Yani 2-3 sene eğer puanın da çok iyi olmazsa 2-3 sene atanamadan özellerde çok düşük bir puan, maaşla çalışmak zorunda kalabilirsin. Şimdi biz ne yapmamız lazım böyle bir durumda? Arkadaşlar bir KPSS çok iyi çalışmamız gerekmektedir. Ama burada da iyi çalışmak, hani verimli çalışmak ayrı bir şey. Yani iyi çalışmak veya sınav stratejisini doğru yönetmek farklı bir şeyler. Bakın bunlar dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bir yanılgı var. Çok şey, yani çok az öğretmen bu şeyden bahsediyor. Ben de mesela YouTube üzerinden sınavı kazanmıştım. Bir iki defa kazanmış oldum ben KPSS. Birincisinde hemşirelik için kazandım. Yani 2015 mezunuyum Çukurova Üniversitesi. Burada 2014 senesi, bakın 2015 sene mezunuyum. Tek senelerde mezunum. 2014'te sınava girdim. Eğer girmeseydim bir iki sene beklemiş olacaktım veya daha fazla. 2014'te sınava girdim. 2015'te alım vardı, başvurdum. Şimdi bu sene 2025'te atıyorum bir 2025'te mezun olacaklar. Gelecek sene muhakkak sınava girmeli. Şimdi gençler, gireceğiniz sınavda sizin puan türünüz şurada ben göstereyim P3. Bakın. Hemşirelik ve ebelik mezunları vesaire mezunlar alacağınız puan P3. P3 2 sene geçerlidir. Yani bu mesela 2024'te girdin, şu sene girdin, tamam mı? Bu 2024 senesi geçer ve 2025 senesinde geçerli. Ve ta ki bir sonraki KPSS oluncaya kadar. Ve gençler şuna dikkat etmenizi istiyorum. 2000 bu sene 2023. Bu sene 2023'te girdin KPSS'ye. Bununla ilgili herhangi bir hemşirelik alımına başvuramazsın.
Çift senelerde girdiğin sınavdan başvurabilirsin. Bu da arkadaşlar 2 sene geçerli. Şimdi geldik şeye. Mesela diğer puan türlerine. Mesela siz atıyorum P121. Bu branş öğretmenler, Türkçe, sosyal bilgiler, coğrafya, tarih gibi öğretmenlerin girdiği. Bunda arkadaşlar bu sınava öğretmenlik alan bilgisi, yani kendi alanlarıyla ilgili ekstradan bir sınava giriyorlar. Yani normal şuradan göstereyim siz. Normal şu kalemi açabilir miyim? Açtım. Bakın. Normal bir sadece ben hocam şey düşünüyorum. Hemşirelik düşünüyorum. O zaman arkadaşlar genel kültür ve genel yeteneğe giriyorsun. Hocam ben hem sağlık düşünüyorum. Mesela ben mezun olduğum sene 2014'te girdim sınava. 2015'te pedagojik formasyonu aldım. Bakın pedagojik formasyonu okurken son sınıfta alınabiliyor. Okurken son sınıfta alınabiliyor. Bunda da diploma puanı veya atıyorum o zamanki kadarki lise 4'e kadarki olan puan üstününe göre alıyor. Yani okurken ona yani puanınızı yüksek tutmaya bakmanız gerekmektedir. Arkadaşlar eğitim bilimlerine girmemiz gerekiyor. Sadece eğitim bilimleri. Bakın sağlık alanında sağlık alanı öğretmeni veya hasta yaşlı alanı. Bakın onun da önemli çizmek istiyorum altını. Siz hemşirelik, ebelik, sağlık eğitim bölümünden mezun olursanız sadece sağlık alanında değil, hasta ve yaşlı alanında da başvurabiliyorsunuz. Bundan özellikle hasta ve yaşlı alanında her sene alım olmuştur. Her sene alım olmuştur. Puanlar kaça düşüyor? Arkadaşlar bu alım sayısına bağlı. Son yıllarda yaklaşık olarak 20 küsurat alınmaktadır. Bu da ortalama 80'e çıkıyor. Eğer bu 1, 2, 3'e düştüğünde 90'a çıkıyor. Ha benim tahminim, öngörüm yani bundan sonra hep 20 küsurat, 10 küsuratlarda yani 85 puan civarı aldığınızda sağlık alanı öğretmeni, milli eğitime atanırsınız. Bakın şunu da çok karıştırıyor. Milli Eğitim Bakanlığı ayrıdır, Sağlık Bakanlığı ayrıdır. Yani arasında geçiş yapamamalısınız. Tek geçiş yapacağınız şey nedir? KPSS sınavıdır arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekmektedir. Ve sınava çalışırken arkadaşlar şunu da yani sınav stratejisini için ayrı bir video çekebilirim. Çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar mesela şurada genel kültür var. Genel yetenek var. Şimdi siz ne diyorlar biliyor musunuz size? Ya şu yanlış var, yanlış bir şey var ya, belki 1 milyon kişi giriyor. Belki de var ya 800 bini, 900 bini, belki de yani 950 bini aynı şekilde düşünüyor. Arkadaşlar mantık sorusu var ya, 15 dakikanın alan mantık sorusu. Onun puanıyla en basit matematik sorusunun puanı aynı. Arkadaşlar aradaki fark sadece genel kültür ve genel yetenek arasında fark var. Yani bir matematik sorusu ama o içindeki 60'ar sorudaki mesela genel kültürdeki 60'ar sorudaki genel yetenekte 60'ar sorudaki her sorunun puanı aynı. Yani en sona zor soruları bırak arkadaşlar. Puanlar hepsi aynı. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam nasıl bir şey ya? Bu standart sapma falan. Ne yap biliyor musun? Çevrende bir tane muhakkak KPSS'ye girmiş birisi vardır. Abi abla de 2021 bana doğru ve yanlışlarını söyler misin de.
Alın o doğru yanlışları. Girin, şu an çok iyi olan birkaç tanesi yanlış veriyor ama şu an girin, siz aklıma getirin puanı bir KPSS puan hesaplama yerine o puanı bulacaksınız. E nasıl oluyor o zaman? Yani o zaman demek ki her 61 doğru yapan, her 50 doğru yapan aynı puan alıyor. O genel kültür ve genel yetenekte bakın. Ona dikkat etmenizi önemli rica ediyorum. Yani şundan bahsediyorum arkadaşım, çok kolay soru varken gidip zor soruyla vaktini hazırlarsan aynı puanı veriyor. Buna dikkat etmeniz lazım gençler. Şimdi şunu şuraya düzeltelim. Şimdi gençler P10 puanı. P10 puanı pedagojik formasyon alırsan, 4 yıllık mezun olursan o zaman geçerli olan bir puandır. Ve bakın şunu da özellikle söylüyorum. Bakın P10 puanı iyi dinleyin. Ya hocam ben hemşirelik okudum ama ben öğrencilerime anlatımı anlatmak istiyorum. Ben bununla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar eğer Sağlık Bakanlığı'na direkt atanmak istemiyorsanız ama şunu da bir dipnot olarak şey yapmanızı isterim, tavsiye ederim size. Tavsiye edin niteliğindedir. Yani muhakkak özelde bile olsa bir ay saha tecrübeniz. Yani bir enjektör, iğne vesaire bunları kullanmış olma tecrübeniz gerekmektedir. Ama ben hocam bir ay bir özelde çalışayım sonra devam edelim diyorsanız arkadaşlar P10 puanından her sene bakın bunlara tek sene geçerli. Bakın P10 puanı eğer 2015'te geçerli, 2016'da geçerli. Bazen bunu bazen 2 seneye falan çıkartıyor ama her zaman değil. P10 puanı ne için geçerlidir? Öğretmenlik içindir. P3 puanı ne için geçerlidir? Sen Sağlık Bakanlığı'ndasın. Siz aklıma getirin. Hemşire olmak istiyorsun. Ve arkadaşlar sadece bunun için değil. Lisans mezunuysun işte Emniyet Genel Müdürlüğü'ne alımlarda ve şurada bak önemli bir şey daha var. Bakın 6. Gençlik ve Spor Müdürlüğü'ne alımlarda bakın önemlidir. Bakın bunu da çevrenizde çok duyacaksınız. Mezun oldunuz hocam. Mesela önemli değil. Nereden şey olarak lisanstan mezun oldunuz. KHK yurtlarından arkadaşlar memur olabiliyorsunuz. Yani bu da çok tercih edilen, puanı yüksek bir şekilde kapatan şeylerden biridir. Buna da dikkat etmeniz gerekmektedir. Arkadaşlar birçok puan türü var. Nedir? İşte P93, işte efendime söyleyeyim ön lisans için geçerli. P122 lise imam alımları için geçerli. Bunlarla ilgili videom bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa şeyin altına atabilirsiniz. Ben yine sizlerin sorularınıza göre videolar oluşturmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü abone sayımız hala çok düşük. Video izleyenler çok var. Tabii video izlemeler de benim için önemli. Ama kanalımıza abone olup ve videoyu beğenirseniz beni memnun etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın.